Arkadaşlar dünkü videoda demişler ki eşini unuttun abi. Şu anda şimdi de eşimiz için hazırlıyoruz. Bakalım daha özeli mi daha güzeli mi geliyor. Videoya devam ediyoruz. Biraz dondurma. İşin içine eş girince tabii güzeller güzeli geliyor. Çikolata sosu. Oldu mu? Güzel oldu. Sırada ne var? Buz. Buzsuz olmaz. Buzumuzu da koyduk. Süt. Süt de tamam. Sonra arkadaşlar dün de sormuşlar. Şunu hemen kenara alıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu sefer gold deneyeceğim. Bu sefer üç paket koyacağım. Sibel fazla şekerli sevmez. Su koyuyoruz. Ne yapıyoruz? Karıştır. Çok uzun zaman karıştırıyoruz. Haberiniz olsun. Ben burayı kestim. Güzel bir köpük elde etmemiz lazım. Sapı kırık da o yüzden <laughs> böyle tutuyorum. Yanlış anlamayın. İşte eşinize güzel bir sürpriz. Hemen tadım testi de yapalım. Şu kadar söyleyeyim, harikadan öte. Denemenizi tavsiye ediyorum.